Steve'den önceki insanlar aslında redstone'u bayağı bir kurcaladılar. Gelin biraz bunları inceleyelim. Burada antik şehirlerin altında piston kapılarıyla kapanmış bir tane gizli mekanları var. Bu mekan aslında buradaki sistemle açılıp kapanabiliyor. Tabi buradaki sistem süreli bir sistem olduğu için gördüğünüz üzere şu anda yaptıkları sistem gereği süre dolduğunda kapı kapanıyor. Buradaki kullandıkları sistem karşılaştırıcılarla beraber burada bir tane süreli sistemleri var. Açılışında direkt açılmasına rağmen kapatma tuşuna basıldığında gördüğünüz üzere saniye saniye saymaya başlıyor. Ve sona geldiği zaman kapı kapanıyor. Bu da buna bastıktan sonra bir an önce çıkmaları için onlara yeterli bir süre sağlıyor. Buradaki sculk sensörü ise aslında bu sistemi yukarıdan tam da bu noktadan kapıyı gizli bir şekilde açmalarını sağlıyor. Buraya gelip ses çıkarttıkları zaman bu sistem açılıyor ve onlara kapıya girme imkanı sağlıyor. Onun dışında burada kullandıkları birkaç sistem daha var. Burada yayla ok atarak hedef bloğunun sinyalini pistonla lambayı yakmak için kullanmışlar. Burada ise kürsülerin gene karşılaştırıcı kullanarak sinyal üretimini hesaplamaya çalışmışlar. Burada ise hangi blokların sinyal geçirebildiğini, hangi blokların geçiremediğini test etmişler. Aslında çok gelişmiş bir redstone sistemleri yapmak için burada hazırlık yapmışlar. Yani Steve'den önceki insanlar belki de Steve'den daha iyi redstone biliyorlardı. Siz ne diyorsunuz? Abone olmayı unutmayın.